Öyle bir durum var. Biliyorsunuz en güçlü olan burası da AK Parti, M H P, diğer partilerin adayları çıkacaktır. Şu anda mevcut olan aday adayları da vardır. Ama şahsım e, Demokratik Sol Parti sadece seçmemdeki en önemli nokta e, ezilenin değil, ezenin de olmayan e, insanca düzenin yaşanması için Demokratik Sol Parti kendime uygun görmüş olduğum bir parti olarak benimsedim. Şunu da vatandaşlarımız emin olsun, bilsinler ki benim seçme haklarım tabii ki vardı. AK Parti olabilirdi, M H P olabilirdi, diğer partilerden de oluşabilirdi. Ama e, vatandaşımıza şunu emin olsunlar. E, ben üç ay kala başkan adaylığımı açıklamıyorum. Bu zamanda açıklamamın en büyük gayesindeki sebebi parti bulamadı ya da partilerden yer edinemedi izlenimini doğdurmamak için bugünden itibaren genel başkanımızdan da görüşerek e, adaylığımı uygun olduğunu öngördüler. Bu yüzden dolayı da aday olduğumu ifade edebilirim. Hendek'imiz için güzel şeyler yapmak için varım. Koltuk hırsı olan bir karakter değilim. Eğer koltuk hırsı olsaydı bir sanayici olduğum için, bir iş adamı kimliğimiz olduğu için diğer e, çevremizdeki büyüklerimizden, milletvekilleri ya da e, genel başkan yardımcılarından bizim de şahs olarak dostane edindiğimiz insanlarımız var. Onlardan da partilerin, güçlü partilerden olma durumum hikayem olabilirdi. Ama ben bu yüzden dolayı da e, en önemli nokta insanımıza değer verilsin. İnsanımız hizmet görsün. Bu çatı altında birleşsin. Güzel bir hizmet hep beraber yapalım. E, bizi de bir vatandaş, hemşehrilerim beni bir tanımış olsun. Ama belediye başkanlığını almak kesinlikle istiyoruz. Hedeflerimiz ve projelerimiz var. Köylümüze projelerimiz var. Hendek'imize projelerimiz var. Zaten bunları da ilerleyen süreçlerde, mitinglerde, meydanlarda, toplantılarda insanlarımıza ifade etmeye gayret edeceğim. Ee, bana vatandaşlarımdan sadece şunu istiyorum. Şahsımı belki tanımayabilirler. Tanıtmaya gayret edeceğim medya aracılığıyla. Sorsunlar Uzunca Ormanlı olduğumu, Resul Gümrük'ün kim olduğunu e, araştırsınlar. Bucak adamı değilim, ocak adamıyım. Ailem e, güçlü bir ailedir. E, bu konuda da mutluyum. Ailemden de gurur duyuyorum soy ismimden dolayı da. Seviyorum Hendek'imizi. Hizmet için, dua almak için biz bu yoldayız. Gönül koymasınlar.
En önemli nokta gönül koymamalarını rica ediyorum. Çünkü e, ben samimiyim, işten bir insanım. Buralarda şimdiden dolaşıyorsam, gayret ediyorsam hep Hendek'imiz için güzel olsun istiyorum. Bugüne kadar yapılmadıkları süreçlerde biz bu yola çıkmak zorunda kaldık. Böyle bir dava edindik kendimize. Bu kadarını şimdilik söyleyebilirim. Projelerimizde ileride açıklama şanslarımız olacaktır hemşehrilerime.